Takipçilerim video bekliyor. Ama video çektiğimde e, takipçilerim abone olmuyor. Merhaba arkadaşlar, bugün abone olup like atmayı unutmayın. Bugün video çekeceğiz. Evet. Hemen videom bitti ya. Hemen eve girip montaj yapmam lazım. Ama abone olup like atmaları lazım. Unutmayın arkadaşlar, abone olup like atmayı. Hemen editleyeyim videoyu. Çat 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 editlemem lazım. Hemen hemen hemen. Hemen editle. Evet, editledim. Adı ne olsun? Abone ol. Evet, adı abone olsun.
A E O N E U Z O L Gonder.
Bu ne? O. Abone ol. Hadi ya. Evet, abone olup like atın. Hemen bir tane kapak yapalım ya da dur, bizim hazır kapağımız var ya. Uğraşmayalım. Evet, hazır kapağımızdan şunu çekelim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bakayım izlenme. Oha, abone oluyorlar. Oha, bir sürü abone oldular. Bir sürü abone oldular. Evet. Abone oluyorum lütfen. Abone olun ve like atın.